Aynı olacak. Kol boylarına göre düzeceğiz. Kesinlikle ters askı olmayacak. Bir de örnek veriyorum. İki tane kot ceket var ya. İkisi farklı model. İkisini arka arkaya düzmeyin. Ama reklam başlıyor. Terole'yi biz 2004 yılında Kurtuluş Mahallesi'nde kurduk. Kurarken inanılmaz cüzi bir sermayeyle kurduk. Eşim bir yerde çalışıyordu. Çalıştığı iş yerinden hamileliği sebebiyle ayrıldı. Bugünün parasıyla çok cüzi bir tazminat aldı. O tazminat ile Televole Giyim'i biz 2004 yılında Kurtuluş Mahallesi'nde kurduk. Bugünlere kadar taşıdık. Tabii bu kolay olmadı. Çok emek sarf ettik. Çok çalıştık. Sadece bir şeyi ben söylemek istiyorum. İlk 3 yıl boyunca ben haftada 2 gün eve gittim. Onun dışında haftada 5 gün hep mağazada yatarak, çalışarak, akşamları eve gitmeyerek, mağazada sabahlayarak bugünlere kadar geldik. Bizim yanımızda şu anda çalışan arkadaşların içerisinde 19 yıldır, 18 yıldır hala yanımızda çalışıp ve çalışmaya devam eden arkadaşlarımız var. Çok mücadele ettik. Hiçbir zaman gözümüz fazla kârda olmadı. 50 liralık ürün istesek 500 liraya da satsak çok hızlı satacak. Ama biz alış paramıza bakıyoruz. Karımızı da gerçekten inanılmaz derecede cüzi koyuyoruz ki herkes bu fiyatlardan faydalanabilsin diye. Şu an yaklaşık 8 mağazamız var. Türkiye genelinde hedefimiz 100 mağaza. Bunu kendi öz sermayemizle açabilecek çok şükür gücümüz var. Durmadan ilerlemeye devam ediyoruz. Tüm Türkiye'de mağaza araçlarımız devam ediyor. İstiyoruz ki Adana firması burası yayılsın, tüm Türkiye'de ismi duyulsun. Adana'dan böyle 20 yıldır varız zaten. Güzide bir markayı tüm Türkiye'ye yayalım istiyoruz. Bu fiyatlardan da herkes faydalansın istiyoruz. Yeni nesil gerçekten çok çalışması lazım arkadaşlar. Kolay para, yani öyle bir şey yok. Kolay para diye bir şey yok. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Bizler çok çalışarak bu duruma geldik. Ama yeni nesile bakıyorum. Yeni nesil biraz daha fazla çalışabilmesi lazım. Biraz daha azimli olması lazım. Gençlerin iş ayrımı yapmaksızın çok çalışması lazım. Yaklaşık 80-90 çalışanımız var. Bu da günden güne çoğalıyor. Tamam mı? Allah işler versin. Bugün cumartesi. Pazar mübarek olsun. Rekor ciro bekliyorum. Bir çay getir bize. Ben hiç konuşamadım gibi geliyor.
Yiyormuş ediyormuş gibi tutsan olsun mu?
Yenge güzel konuştu mu yenge?
Güzeldi.
Bana kot ceketler ne dedi yere? İki